Adım Murat Palta, on yıldır üreten bir sanatçıyım. Oldum olası geleneksel sanata ilgi duyan biriyim. Tabii ki de doğal olarak bir Türk olarak da Osmanlı ve eski ön Türklerin işte bu şekilde hikayeleri ilgimi çekiyordu. Macaristan'da böyle bir yemekli bir ortamda bir kadınla tanışmıştım. Benim grafik tasarım okuduğumu öğrenince, aa dedi, ben de işte e, grafik tasarım eğitimi aldım. Bir süre Hindistan'da yaşadım. O sırada e, Hintlerin geleneksel sanatlarını, işte süslemelerini, mandala vesaire gibi şeyleri grafik tasarıma aktarıp işte tişörtler vesaire filan ürettim ve işte uzun bir sürede orada yaşadım deyince bir şey ağrıma gitti. O da şuydu. Başka ülkeden biri kendi ülkeme gelip işte geleneksel Türk sanatlarını, süslemelerini vesaire filan alıp bu şekilde kullansa birazcık benim ağrıma giderdi açıkçası. Yani ağrıma gidecek kısım bunun önce kendim yapmamış olmamdı. Dedim neden değerlendirmeyeyim? Kendimi daha çok bir geleceğin illüstratörü olarak görüyordum ve yöneldiğim konu itibariyle de böyle aslında bağlantıyı da yakalayabilmiştim. O da şu. İllüstrasyon aslında herhangi bir şeyi resimleme, resimle betimleme diyebileceğimiz bir şeydir aslında. Yani minyatüre baktığımızda aslında tasvir sanatı olarak da geçer. Tasvir de aslında illüstrasyonla birebir aynı anlam taşır. Baktığımızda aslında daha çok o dönemki el yazmalarındaki sahneler, yazılar neyse onu tanımlama üzerine giden bir sanat. Yani o dönemin aslında illüstratörleri minyatür sanatçılarıydı. Tüm hikaye filmlerle başlamıştı ve bunlar klasik Hollywood filmleri diye adlandırabileceğimiz, herkesin bildiği, ikonik karakterlerin olduğu, ikonik sahnelerin olduğu filmlerdi. Çünkü aslında bir tarafta kaçınılmaz bir geçmişte günümüz bağlantısı olduğu gibi aynı zamanda bir Lokallik ve globallik de söz konusuydu. Yani bunu biz sadece bize ait konularla anlatmak çok anlamlı olmazdı. Bu yüzden daha geniş hikayeleri ele almamız gerekiyordu ve herkesin tanıyabileceği filmlerden yola çıkmıştı. Popüler kültürle de ben de bayağı içli dışlı bir insan olduğum için o zamandan bu yana e, bu konuları işleyerek devam etmekteyim. Dur noktasında söylediğimiz şey kendini sınırlandırmaksa bu yok. İşin içine ya ben bu konuya girmeyeyim diye hareket ederseniz o yaptığınız işe karşı da çok samimi olmuyorsunuzdur. Aslında Karagöz Hacivat'a bakıyoruz, işte asılacaklarını bile bile kendini tutamamışlar, kendilerini durduramamışlar. Köyün delisiyle kavga etmezsin, o delidir. Sanatçı da öyle bir şeydir.